Herkese merhaba. Bugün Yeo Teknoloji'nin 2025 3. Çeyrek sonuçlarına bakacağız. Şimdi manşetlere baksanız %41'lik bir gelir artışı. Gerçekten müthiş bir büyüme hikayesi gibi duruyor. Ama bu büyümenin bir bedeli var ve bu bedel şirketin kasasından çıkan yüz milyonlarca liralık nakit ve sürekli artan bir borç. İşte biz bugün rakamların ardındaki bu çelişkili hikayeyi, yani asıl hikayeyi ortaya çıkaracağız. Hazırsanız başlayalım. İşte o meşhur rakam bu. Artı %41,5. Yeo Teknoloji'nin gelirleri geçen senenin aynı dönemine göre bu kadar artmış. İnanılmaz değil mi? Yani kağıt üstünde her yatırımcının rüyalarını süsleyen bir tablo.
Evet, ilk bakışta tablo bu. Müthiş bir gelir büyümesi. Ama işte bir analist olarak benim işim tam da burada başlıyor. Bu büyüme ne kadar sağlıklı? Gerçekten şirketin kasasına para giriyor mu yoksa bu sadece kağıt üzerinde bir büyüme mi? Çünkü unutmayın, asıl hikaye hiçbir zaman sadece gelir tablosunda yazmaz. Bilanço ve nakit akış tablosunu birleştirdiğinizde ortaya çıkar.
Hadi işin en başından, herkesin ilk baktığı yerden başlayalım. Manşet rakamlar, yani ne olmuş sorusunun cevabından. Şimdi rakamlara bir göz atalım. Hasılat 7.26 milyardan 10.27 milyar liraya fırlamış. O bahsettiğimiz %41,5'luk büyüme işte buradan geliyor. Ama bakın hemen altındaki satıra. İşte hikayenin ilginçleştiği yer burası. Bu kadar büyük bir ciro artışına rağmen net kar, bırakın artmayı, %7 düşmüş. Yani 840 milyondan 781 milyona gerilemiş. İşte bu nasıl olur? Anlamamız gereken asıl mesele bu.
Peki şirketin sağlığı ne durumda? Yani bu işin karlılığı nerede? Satışlar uçarken karlar nasıl erir? İşte bu soru bizi şirketin operasyonlarının kalbine, yani verimliliğine götürüyor.
Soru basit aslında. O karlar nereye gitti? Satılan her 100 liralık maldan geriye ne kalıyor? Bu sorunun cevabı şirketin geleceği hakkında bize çok şey söyleyecek.
Cevap tek bir kelimede saklı: marjlar. Bakın, brüt kar marjı geçen sene %34'müş, bu sene sadece %22,9. Arada 1100 baz puandan fazla, yani inanılmaz keskin bir düşüş var. Yani evet, şirket daha fazla satıyor ama sattığı şeyden çok daha az para kazanıyor. Hatta satışların maliyeti o kadar artmış ki toplamda elde kalan brüt kar bile düşmüş.
Bunu daha basit anlatalım mı? Şöyle düşünün. Yeo, yaptığı her 100 liralık satıştan geçen sene 34 lira brüt kar elde ederken bu sene sadece 23 lira falan kazanıyor. Aradaki 11 liralık fark buharlaşmış. İşte bu şirketin karlılık motorunun teklediğini gösteren çok ama çok önemli bir sinyal.
Şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. Karlılıktaki bu sorunu gördük. Peki ya nakit durumu? Çünkü kağıt üzerindeki karlar bir şey, şirketin kasasına giren gerçek para bambaşka bir şey. Hadi şimdi o gizli hikayeyi bulmak için nakit akışı tablosuna dalalım.
Unutmayalım, şirket bize ne dedi? 781 milyon lira net kar ettim dedi. Tamam, bu kağıt üzerinde güzel bir rakam.
Ama işte finansal analizin altın kuralı devreye giriyor. Kağıt üzerindeki kar bankadaki nakit demek değildir. Asla. Ve YEO'nun durumunda bu kural her zamankinden daha da önemli.
Ve işte asıl olay. Kar açıklamasına rağmen YEO'nun ana faaliyetleri bu dönemde tam 653 milyon lira nakit yemiş. Eksi 653 milyon, artı 781 milyon kar nerede? Eksi 653 milyon nakit nerede? Arada 1,4 milyar liralık akıl almaz bir fark var. İşte bunun açıklanması lazım.
Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yani 781 milyon lira kar eden bir şirket nasıl olur da faaliyetlerinden 653 milyon lira nakit kaybeder? Cevap, şirketin işletme sermayesini nasıl yönettiğinde gizli. Karın neden paraya dönmediğini görmek için nakit akış tablosundaki tek bir satıra odaklanmamız yeterli olacak.
İşte bütün paranın gittiği yer burası. Müşteri sözleşmelerinden doğan varlıklar diye bir kalem var. Bu kalemde tam 4,4 milyar liralık bir artış olmuş. Tek başına bu kalem şirketin bütün nakit akışını yutmuş ve negatife çevirmiş. Peki nedir bu sözleşme varlığı? Aslında çok basit. YEO işi yapıyor, tamamlandığını söylüyor ve bunu gelir olarak deftere yazıyor. Ama henüz müşteriye faturasını kesip parasını almamış. Yani bir nevi alacağım var diyor. Bu durum gelir tablosunu harika gösterir ama kasaya tek kuruş girmez. Ve bu alacaklar kalemi şiştikçe şirketin nakit ihtiyacı da patlar gider.
Peki bu kadar büyük bir nakit yakımı ve şişen alacaklar şirketin finansal temelini yani bilançosunu nasıl etkiliyor? Gelin bir de oraya bakalım.
Manzara çok net. YEO bu nakit açığını kapatmak için iki şey yapmış. 1. Kasadaki mevcut parasını harcamış. 2. Daha fazla borçlanmış. Bakın, nakit bakiyesi yılbaşından beri %41 erimiş. Kısa vadeli borçlarsa neredeyse ikiye katlanmış. Yani şirket bu karsız büyümeyi finanse etmek için resmen bilançosunu esnetiyor, hatta zorluyor.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde bir yatırımcı olarak ne düşünmeliyiz? Yani sonuç ne sorusunun cevabı ne? Bütün bu verilerden nasıl bir sonuç çıkarmalıyız?
Şimdi önümüzde iki farklı bakış açısı var. Pozitif senaryo, yani bardağın dolu tarafı şöyle diyor. Bilançodaki o 6,9 milyar liralık alacak aslında şirketin gelecekteki nakit akışının bir garantisi. Bu paralar tahsil edildiği anda bütün bu nakit sıkıntısı biter. Diğer yanda ise negatif senaryo var. O da diyor ki bu durum nakit tahsilatı olmadan agresif bir şekilde gelir yazıldığını gösteriyor. Bu operasyonel bir risk. Şirket karsız büyümeyi finanse etmek için nakit yakıyor ve borçlanıyor. Yani tehlikeli bir sarmalın içinde olabilir.
Peki önümüzdeki çeyrek neyi izleyeceğiz? Gözümüzü ayırmamamız gereken iki şey var. Birincisi nakde dönüşüm. O devasa alacakların ne kadarı gerçekten tahsil edilip kasaya girecek? Bunu göreceğiz. İkincisi marjlar. Kâr marjlarındaki bu kanama duracak mı? Marjlar en azından bir dengeye oturacak mı? İşte kilit sorular bunlar.
Sonuç olarak bütün bu analiz bizi tek bir büyük soruya getiriyor. Karşımızdaki sadece geçici bir nakit sıkışıklığı yaşayan bir büyüme şampiyonu mu, yoksa bu rakamlar iş modelinin temelinde yatan daha derin, daha yapısal sorunların bir ilk alarmı mı? İşte bu sorunun cevabını az önce bahsettiğim o iki kritik göstergenin önümüzdeki çeyrekteki performansı verecek. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.